Herkese yeniden merhaba. Bugün yine çok önemli gelişmeleri sizinle paylaşmak için geri geldim. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın aldığı yeni bir kararla bir Eylül iki bin yirmi beş itibariyle iki yıl üst üste işlenmeyen özel mülkiyete ait tarım arazileri bakanlık eliyle sezonluk olarak kiralanmaya başlıyor. Peki bu bizim için ne anlama geliyor? Bu kararla sağlanmak istenen şey gıda güvenliği, sürdürülebilirlik ve tarımsal kalkınmanın hiç kesintisiz devam etmesi. Peki sistem nasıl işleyecek? Haziranla Ağustos ayları arasında kurulacak komisyonlarla uydu görüntüleri incelenecek. Son iki yıldır işlenmeyen yerler tek tek tespit edilecek. Arkasından da bunlar kiralamak üzere başvurulara açılacak. Peki kimler başvurabilir? Yerel çiftçiler, tarım kooperatifleri ve meslek odaları. Nasıl yani? Şimdi burada mülkiyete el mi koyuluyor? Devlet malımıza el mi koyacak? Hayır. Burada devlet sadece mülk sahiplerinin yapmadığı kiralama ya da işletmeyi e, mutlaka yapılmasını sağlamak amacıyla devreye giriyor. Kiralar kesintisiz olarak mülk sahiplerine yatırılacak. Kira miktarları da uzmanlarca yapılacak inceleme sonucu belirlenen rayiç bedeller üzerinden olacak. Burada belirtilmesi gereken çok önemli bir konu daha var. Tarım tekniklerine uygun davranmayan, toprağa zarar veren kiracı bir sonraki yıl kiralama talebinde bulunamıyor. Yani her yıl yapılacak denetlemelerle tarım tekniklerine uygun davranıyor mu diye kiracılar kontrol edilecek ve sürdürülebilirliğin korunması için bir kere hata yapan bir daha kiracı olamayacak. Bizim açımızdan, sade vatandaş açısından bu düzenlemenin anlamı ne? Bu düzenlemenin en büyük anlamı şu: gıdanın sürekli tedariği, iyi tarım uygulamalarının korunması, boşta kalan tarım arazilerinin değerlendirilmesi bize sürekli ve ulaşılabilir gıda temini sağlar. Bu da hepimiz için kalkınma ve ekonomik güvenlik anlamına geliyor. Ben bu süreci yakından takip edip gelişmeleri sizle paylaşmaya devam edeceğim. Daha detaylı bilgi almak isteyenler il ve ilçelerdeki tarım müdürlüklerine başvurabilirler. Geri döndüğüme çok sevineceğinizi biliyorum. Detaylı bilgi almak isteyen, soru sormak, yorum yapmak isteyenler yorumlarda görüşmek üzere. Kanalı takip etmeyi, güncel kalmayı unutmayın.